Hepinize merhaba arkadaşlar. Önceki videodan sonra bir tane daha video çekiyoruz. Önceki videoda demiştim ki denize dalacağım demiştim. Vazgeçtim. Şimdi de şey yapacağız. Ev yapacağız buraya. Ben ev yapmak istiyorum buraya. Ama küçücük bir alan. O yüzden evimi sağlam yapmalıyım. Zengin olmazsa olmaz. Bir dakika arkadaşlar, şey yapacağız. Şimdi bu elmasla bloklar nerede? Arkadaşlar evi sağlam alsın diye sağlam olmayacak ama biz evimizi altın bloğundan yapmak istiyorum ben. Kalacak bir evimiz olsun bize yeter. Bugün zamanımız ev yapmakla geçecek arkadaşlar oyunda. Videoyu bitirdikten sonra çok güzel olacak arkadaşlar. Çünkü ben bu videodan sonra belki yüzmede video gelebilir, değil mi anne? Dur. Durun arkadaşlar. Anne, bence bu videodan sonra şey gelebilir.
Gösterme. Hı.
Gö gösterilmiyor zaten. Şey, şey olabilir. Yüzmede de video gelebilir, değil mi anne?
Evet.
Reklam. Tabletim bu reklam değil, reklamdı. <laughs> Esprimi beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bir de abone. Arkadaşlar bakın. Abone olan, bütün videolarıma like atmayan çocuklar var. Bütün videolarıma like attıysanız ve bütün videolarıma abone, bir tane videoma duysanız siz yapmayın dediğim şeyleri, çünkü şu olur. Hani sonra bir daha düşüp bir daha oluyor ya.
Şimdi arkadaşlar kapı yapacağız. O, o kapıdan da çıkmamız gerek. Şöyle evimiz büyük bir beş bloklu olacak. Evimiz büyük olacak. Lan oyun da oldu. Önceki videoda demiştim. yirmi sekiz Temmuz'a kadar küsmüştüm. Hatırlıyorsunuz. O videoyu zaten bir dakika önce attım onu. Şimdi arkadaşlar güzel olacak. Evimiz güzel. Şurası şöyle manzara olacak. Manzara koyacağız buraya. Burası cam olacak. Buradan burası da kapı olacak zaten. Ama burası direkt kapı olmasın. Diğer yan kapı olsun. Geldiğimiz zaman büyük bir manzara bizi beklesin. Arkadaşlar belki arkadaşlar şimdi bizim buraya bir yol yapmamız gerek. Bu yolu altından yapacağız. Eve oturma evi de yapacağız. Maalesef televizyon yapamayacağız. Şimdi burayı da demir parmaklıklarla kaplayacağız. Çünkü düşmememiz gerek arkadaşlar. Eğer düşersek çok kötü olur. Şimdi manzarayı hazırlayacağız. Tabii ki de camlar böyle olacak. Çünkü bu renklerden yapacağım. Herhalde düşünmüyorsunuz diyecektim. Ben bence böyle tek şeyle yapmayayım bence. Çünkü bu oyuna gıcık oldum. Arkadaşlar sizinle birlikte renkli yapmaya isterdim. Ama bu renkliyi de şeyle yapacağız. yirmi abone yirmi abone olduğumuz zaman camlarımız renkli olacak.
yirmi birde de yapabilirim. Bazen ben gecikiyorum. Üstte şöyle altından olacak. Anne! Videonun bitmesine dört dakika kaldı. Evet. Anneme dediğim gibi videonun bitmesine dört dakika kaldı. Reklam gibi de. Sevmiyorum ben bu uygulamayı. Hatta izlemiyorum bile. Arkadaşlar. Şimdi tabii ki de benim siyahlara takıntım var arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle koyacağız. Bu sandığı da böyle koyarız. Evet, bunları koyalım. Ee, şöyle yapalım. Fırınları şöyle üst üste koyalım. Bir tane fırın olsun. Sonra üstünde crafting table. Crafting table ne işimize yarayacak hakikaten? Bir şey yarasa koyalım. Bunu sandığın üstüne koyabiliyoruz mu? Ama bu değil. Bunlarda şey güzel şeyler yapılabiliyor. Arkadaşlar böyle ev böyle ya. Anne! İki buçuk dakika. Tamam. Aa, bu ne? Çiçek saksım, saksısını. Aa, biz bunu unuttuk. Çiçek koyalım arkadaşlar.
Güzel çiçeklerimizden alalım şöyle. Güzel mavi mavi çiçeklerimizden alalım ben. O çiçeği. Bir gemi. Aa, çiçeği çok severim.
Kıyafetlerini de alayım ben aşağıda giyersin.
Tamam. Şimdi bu kadar yeter. Şimdi bunları dışarıya hemen koyuyoruz. Düşmeyecek şekilde. Böyle de şundan koyalım. Lan. Ya bunlar koymuyor. Üst yüzden çiçek al alamamışız ya. Papatya. Yaban çiçeği. Yaban çiçeği de severiz. Yaban çiçeğini koyduk. Şimdi de papatyayı koyalım.
Ayaz elini yıka. Kapıyı çekip gelirsin.
Anne ben balkonda oturacağım. Arkadaşlar duyduğunuz gibi balkonda oturacağız.
Kapıyı çek o zaman anneciğim.
Tamam anne. Evet. Arkadaşlar videoyu bir geldim. Şimdi her çiçeklerimizi de koyduk arkadaşlar.
Senin bavulun kenara baksana bir sağda.
Şimdi şey yapacağız arkadaşlar. Orada yine konuşuyor.
Kenarına.
Şimdi arkadaşlar bu videodan bu kadar. Herkese görüşürüz.